Dediler. Birileri çıkıp şunu iddia edebilir. Diğer dinlerde belli ön kabuller var. Örneğin Hristiyanlıkta Allah'ın olduğu ön kabulü. Örneğin diğer dinlerde putların belli güçlere sahip oldukları, e, çok tanrıların bulunduğu ön kabulü. İslam'da da tek bir tanrının bulunduğu ön kabulü var. Sonuçta bir ön kabule dayanarak devam ediliyor derlerse bunun cevabı şudur. İslam'da böyle bir ön kabul yok. Bu kişinin ulaştığı bir bilgidir. Bir gözlemi sonucu, incelemesi sonucu elde ettiği bir bilgidir. Bu içinde bulunduğu ortam ile yaratılmış, yani var olan sanat ile bunun sanatı ortaya koyanın koyanı görmesidir. Aynı Hazreti İbrahim Aleyhisselam örneğinde olduğu gibi. Kendi yaratılması, kendisinden sonrakilerin yaratılması ve içinde bulunduğu ortamın yaratılmasını incelediğinde bunun tek bir yaratıcısı, yaratıcısı olmalıdır. Gerçeğini hakikat olarak müşahede etmesidir. Bir ön kabul değil. O yüzdendir ki dine girerken ben kabul ediyorum yerlerin ve göklerin tek bir yaratıcısı vardır diye dine girilmez. Yahut ben inanıyorum yerlerin ve göklerin tek bir yaratıcısı vardır diye dine girilmez. İslam'ı kastediyorum. Nasıl girilir bu dine? Şöyle girilir. Eşhedü. Ben müşahede ediyorum. Ben gözlemekteyim. Ben tanığım. Yani bunu bizatihi ben gözlemliyorum ki tek bir en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Bu benim gözlemim. Ben bunu müşahede ediyorum. Bu çok doğru adamdır. Bu böyle dediği için ben de artık kabul ettim. Hakikaten bir tane vardır şeklinde değildir Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman edenlerin iman etmesi. Bu kipe dikkat ederseniz şehadet kipine, şahit olmak eşhedü muzari bir fiildir ve hali hazırda ben bu sözü söylerken dahi Allah'tan başka bir ilahın söz konusu olmaması gerektiğini, sadece Cenab-ı Hakk'ın olduğu gerçeğini ben müşahede ile müşahede etmekteyim. Şu anda ben ona tanığım. Demek ki yalnız Allah'ın var olduğu gerçeğini kul kendi bireysel ödevi olarak halleder ve bunu fark eder, öğrenir. Gerek çocukluğundan rüşt yaşına gelinceye kadar yaptığı gözlemlerle her şeyi idare eden sadece bir tek ilah olmalı gerçeğini ister mağripte olsun, ister meşrikte olsun, yani ister doğu batıda her birey bunu, bu bilgiyi müşahede ile, gözlem ile bu hakikati öğrenir. Dolayısıyla bu bireyin tarafında olup bitmesi gereken bir şeydir. Kitap bize bunu, e, kitap bu gerekçeyle değil, bu bilginin üzerine kitap bize şunu söyler. En la ta'budu illallah. İşte o bir ilahtan başkasına ibadet etmemelisini kitap bize getirir, önümüze koyar.